Evet, selamlar millet. Ben Yiğit. Hoş geldiniz. Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu ben bayağı bir uğraştım. Birazdan göstereyim şimdi. Şu topladığım madenleri göstereyim. Bayağı bir yerler buldum. Hop, telefon. Evet, telefonla konuştum, geldim. Şimdi ilk olarak şunu göstereyim. Buradaki kitaplıkları hallettim. Hatta kitap arttı bile deriyle birlikte bayağı bir. Ve toplam 23 tane elmasımız oldu. 2 tek artı 9 tane demir buradakiler vardı onlar. Bayağı bir demirimiz oldu. Bayağı kazdım aşağıları böyle. Bu şekilde demirlerimiz. Altın buldum. Bir de çak. Bunun dışında bayağı görmüş olduğunuz gibi taş topladım. Bunlar topladığımız malzemeler. Kitaplık işini çözdüğümüz için diğer achievement'lara devam edebileceğiz. Onu bölüm dışında halledeyim dedim. Şöyle madene de ineyim, göstereyim size. Buraya bir şey yaptım. Falan. Burada madenden çıkmak zorunda kalmayalım diye. Buraya yedek şeylerimizi koyacağım. Bu kazmaları falan. Onun dışında zaten bu tarafa doğru gitmiştik. Bu tarafa doğru da gitmiştik. Ben buradan bir yol çıktım. İndim. Burada lav buldum işte. Burada bir yerde elmas buldum. O tarafa gidiyor. Buradan elması burada bulmuştum. Buranın devamında buradan bir madene açılıyor. Buralarda bayağı demir buldum. Ondan sonra bu tarafta da dolandım. Buradan da diğer tarafına dolandım, şey ettim. Topladım. Ondan sonra diğer yerlere burası. Kaybettim ya. Daha sonrasında buradan yol daha çıktım. Buraya bayağı bir gittim. Sonra buradan değil, pardon. Buradan döndüm. Buradan bayağı bir gittim. Ve buraları toparladım. Şu inme çıkma olayına da bir raylı sistem yapmam. O kadar demir toplamamın sebebi şeydi, biliyorsunuz görev yapmamız gerekiyor. Iron Golem yapacağız. Ve lazım onlar. Daha sonradan otomatik demir farmı falan da yapabiliriz aslında. Köy var yakınımızda. Şeyleri buraya çekeriz.
Iron Farm'ı yaparız. Evet. Şimdi ilk olarak yapacaklarımız şuradan parlak zırh ve enchant. Şunu bir halledelim. Buradan başka yapacağımız ne var? Zombi doktoru, altın elma yapacağız. Altınlarımız geldi zaten. Ender gözünü takip et. Son. Şu ikisini en son yap. Bunları yapmamız. Lan! Kurtulmuş ibne. Lan. Seninle işim yok. Öl. Dur. Bundan başka vermedi mi? Geç. Abi senin sinirin gitsin. Kopatlara bak ya. Ya tamam. Kaldırmakta bir nevi haklılar ama. Elmas zırh ve parlak zırh aldık böylelikle. Bunu da eskilerin yanına koyalım. Şimdi enchant yapacağız. Verimlilik 2. Vergisi. Büyücü al. Daha şuna da koruma veriyorsa daha veriyor. Bunu bunları da evet. Kömürlerimiz burada. Bayağı bir kömür de buldum aşağıda. Damar vardı bayağı. Aktı gitti. Ama bayağı da uğraştırdı. Kaç tane var? 5 tane. Tamamdır. Elmalar burada. Altın elma nasıl yapılır? Hoppa. Güzel. Bir tane de altın bot yapacağım.
16 level olduk. Güzel. Tamamdır. 20 tane bloğumuz oldu bile. Ama bunun için pumpkin gerekiyordu. Yapamıyor isem. Tamam. Şimdi Nether'a gideceğiz. O Nether'da takılalım. O Nether'da ilerle bilmem. Daha sonra. Aa, yandım. Ne oluyor lan? What? Orada niye lav vardı? Altın modları ateş direnci getirmeyi deneyeceğim. Ateş. Güzel. Bu sefer ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ama hadi. Bu lav buraya nereden geldi ya?
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps Us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still.
Oh, evet. <laughs> Öldük ama neyse ki Keep Inventory'yi açtık. Bu acıları çekmem. Ay, güzel loot yaptık. Şey yapmış mıyız? Piglinlerin dikkatini dağıttım abi, verdim. Bir de yaptım. Allah Allah. Neyse abi. Güzel güzel. Örs yapacağız. Tamam. Güzel. Bayağı bir loot yaptık. Oy. Kendimize elmas bir kılıç yapalım. Netherite bulduk. Oo, bir dakika. Elmas kılıcı almışız, fark etmedim. Güzel güzel. Güzel. Bayağı güzel loot yaptık. Biraz daha dolanalım. Yine o kısımları hızlandıracağım.
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take it all, standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Oo, evet. Nether'da bir macera daha geçirdik. Evet efendim, bu bölümün burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın.